Selamlar değerli takipçilerimiz. Şok marketlerde deprem yardımlaşma seferberliği cepte şok uygulamasında ve internet sitesinde depremzede vatandaşlar için bir kampanya yapılmış. Siparişi buradan veriyorsunuz. Ee, Şok Market deprem bölgesine ulaştırıyor ve AFAD aracılığıyla da depremzede kardeşlerimize teslim ediliyor. Safya Ayçiçek Yağı dört litre yüz kırk lira. Piyale markasından un beş kilogramlık elli üç elli. Filiz spagetti makarna beş yüz gram on bir yetmiş beş. Lio yağlı siyah zeytin salamura bir kilosu elli iki elli. Lio çizik yeşil zeytin dört yüz gram on dokuz elli. Anadolu Mutfağı yerli pilavlık pirinç bir kilogramlık ambalajı yirmi yedi elli. Anadolu Mutfağı esmer pilavlık bulgur bir kilogram on beş elli. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek bir kiloluk yirmi iki elli. Anadolu Mutfağı yeşil mercimeğinde bir kilogramlık ambalajı yirmi altı elli. Anadolu Mutfağı bakliyat kuru fasulye bir kilo otuz dört yetmiş beş. Anadolu Mutfağı'ndan bakliyat olarak barbunya'nın bir kilosu kırk dört doksan. Küp şeker Altın Küp markasından bir kilogramlık yirmi dört yetmiş beş. Altın Küp markasından toz şekerse iki kiloluk kırk sekiz lira. Piyale ezogelin çorba beş doksan. Billur tuz iyotlu yedi yüz elli gram dokuz doksan. Deren bardak poşet çay yirmi beşli kutusu on bir elli. Bu arada e, beğen tuşuna basarak destek olursanız çok seviniriz. Abone olabilirsiniz. Bildirim ziline tıklayıp da tümünü açın. Vatan barbunya plaki dört yüz gram on dört doksan beş. Vatan haşlanmış kuru fasulye sekiz yüz gram on sekiz lira. Bizim Vatan domates salçası dört yüz gram yirmi iki T L. Saka su beş litrelik bidonu on iki T L. Hero Baby mama muzlu ve yoğurtlu yüz yirmi beş gram dokuz T L. Ülker petibör bisküvi dört yüz elli gram yirmi üç elli. Çaykur Rize turist çayı bir kilogramlık ambalajı yetmiş dokuz elli. Şok Market deprem yardımlaşma seferberliği indirimleri ürünleri Şok Market'in resmi sitesiyle cepte şok e, uygulamasında. Mis U H T süt yarım yağlı bir litre on dört yetmiş beş. Bizim Vatan haşlanmış nohut sekiz yüz gram on sekiz T L. Anadolu Mutfağı'ndan esmer köftelik bulgur bir kilo on beş elli. Knorr kremalı mantar çorbası dokuz elli. Piyale un iki kilogramlık yirmi iki elli. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram yirmi altı elli. Piyale yayla çorbası da yine beş doksan farklı çorba çeşitleri arasında. Şok Market kampanyalarında Anadolu Mutfağı baldo pirinç bir kilo otuz iki elli. Anadolu Mutfağı köftelik bulgur bir kilo on beş elli.
Ülker Hobi krem çikolata üç yüz elli gram yirmi dört doksan beş. Anadolu Mutfağı nohut bir kilogramlık yirmi dokuz yetmiş beş. Filiz makarna ince uzun beş yüz gram standart makarna gramajı zaten on bir yetmiş beş. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç iki buçuk kilogramlık altmış dokuz lira. Piyale tarhana çorbası beş doksan. Bizim Vatan domates salçası cam kavanozunda altı yüz elli gram kırk altı yetmiş beş. Çaykur tiryaki çayı bir kilogramlık yetmiş sekiz elli. Les Cafe üçü bir arada kahve bir yetmiş beş. Les Cafe salep iki yirmi beş. Mis meyve nektarı şeftalili üç elli. Arı sütlü pirinç unu iki yüz gram yirmi altı T L. Ülker bebe bisküvisi on üç kırk beş. Carmen kakaolu fındık kreması beş yüz gram yirmi dokuz elli. Mis çilekli süt iki yüz mililitre dört yetmiş beş. Mis çocuk devam sütü beş yüz mililitre on üç elli. Saka su bir buçuk litrelik altı yetmiş. Kapi karışık meyve nektarı dört elli. Anadolu Mutfağı tuz yedi yüz elli gram üç elli iken Çaykur tiryaki çayında beş yüz gramı kırk bir lira. Mis çikolatalı süt iki yüz mililitre dört yetmiş beş. Anadolu Mutfağı kırık pirinç bir kilogramlık on sekiz lira. Ülker Rondo çilekli kremalı bisküvi sekizli yirmi dokuz lirayken Ülker Probis onlu yirmi bir elli. Eti Burçak bisküvi üçlü yirmi elli. Ülker Çizi dört elli. Ülker Çubuk Kraker bir doksan. Ülker Dankek Pöti meyveli kek otuz beş gram. Bunun da fiyatı üç lira. İzleyip destek olduğunuz için teşekkürler. Deprem Yardımlaşma Seferberliği'nde depremzede vatandaşlarımıza herkesi destek olmaya çağırıyoruz değerli dostlar. Şok marketleri de e, bu kampanyasından ve desteklerinden ötürü böyle bir seferberliğe e, el verdiklerinden dolayı da kutluyoruz.